Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, o yatırım aracına güvenen milyonlarca vatandaşa kritik uyarıda bulunarak "Sakın yapmayın" dedi. Pek çok yatırımcı elindeki maddi birikimi değerlendirmek amacıyla farklı yatırım kollarına yöneliyor. Onlardan biri ise bir haftada %20 kazandıran Bitcoin oldu. Ancak bu yükselişin dışında bazı yatırımcılar da kaldıraçlı işlem tuzağına düşüyor. Daha fazla kazanmak isteyen küçük yatırımcıların bu işlem ile parasının hepsini kaybedebiliyor. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer de bu konuya ayak basarken yatırımcılara kritik uyarıda bulundu. Geçer, altında olabilirsiniz, dolarda olabilirsiniz, borsada da olabilirsiniz, kriptoda da olabilirsiniz, fark etmez mutlaka ama mutlaka alta bir yere kendini koruyacak bir bitiş noktası koyarsın, stop koyarsın, dedi. Kaldıraçlı işlemlerden uzak durulması konusunda yatırımcılara seslenen Geçer, 100 ve 1000 kaldıraçlı işlem yaparsınız, böyle ekrana bakarken paranızın yok olduğunu görürsünüz, eksiye düştüğünüzü görürsünüz. Onun için ne diyoruz? Kaldıraçlı işlemlerden uzak durun, kardeşim, ne işiniz var sizin kaldıraçta? Az kazan, özü kazan ifadelerini kullandı. Gram altın fiyatındaki sert yükseliş yatırımcıları tedirgin etmeye başladığı şu günlerde, altın ve para piyasa uzmanı İslam Memiş'ten altın fiyatları piyasası ile ilgili önemli açıklamalar geldi. Memiş, bu aşamada panik yapmadan beklenilmesine dikkat çekerek gram altındaki yeni yükseliş seviyesiyle ilgili tahminlerini açıkladı. Altın ve para piyasa uzmanı İslam Memiş yatırımcılar tarafından merak konusu olan sorulara tek tek yanıt vererek önemli açıklamalarda bulunarak Bitcoin, borsa, altın ve dolar ile ilgili öngörülerini paylaştı. Ekonomist İslam Memiş, ben Bitcoin ya da altın alır mıyım? Hayır alamam, her ikisi için de kar satışlarına bakar ve kar satışlarını beklerim. Ben elimdeki parayı değerlendirmek istiyorum fakat korkuyorum diyorsanız eğer, illa yatırım yapacaksanız, borsa ucuz, borsayı değerlendirin derim diyerek kar satışların beklemesi gerektiğinin altını çizdi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, ons altın 2000-2150 dolar aralığında oyalandığına dikkat çekerek hedefinin 2350 dolar olduğunu dile getirdi. Ons altının son olarak 2141 dolar seviyesine kadar yükseldiğini dile getiren uzman isim, 100 dolarlık bir satış gelmesi gerektiğine dikkat çekti. Gram altın serbest piyasalarda Cuma günü 2173 lira seviyesinden kapanış yaptığına dikkat çeken Memiş, gram altının son olarak 2327 liraya kadar yükseldiğini dile getirerek gram altının bir günde 154 lira değer kazandığının altını çizdi. Ons için beklediği seviyenin 3000 lira olduğunu dile getiren Memiş, daha üstü için ise 3500 lira seviyesini işaret etti. Söz konusu artışın kademeli olacağını ifade eden Memiş, yükselişin 2500, 2700, 3000, 3500 şeklinde olacağını vurgulayarak önümüzdeki hafta bu haftanın tam tersini gözlemleyebiliriz.
Dedi. Uzman isim tarafından yapılan açıklamalar, güncel veriler ışığında yapılan olası değerlendirmelerdir. Bu nedenle de kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Altın fiyatları, son dönemdeki yükseliş trendini sürdürerek önemli seviyelere ulaştı. Ons altın fiyatı, 2150 dolar seviyesine ulaşırken, gram altın serbest piyasalarda 2327 lira seviyesini test etti. Bu durum, altın yatırımcıları ve ekonomi takipçileri arasında dikkatle izleniyor. İslam Memiş'in açıklamaları ise şöyle. Altın fiyatlarında hem ons altın hem gram altın tarafında sert yükselişler var. Her gün rekor tazeleyen bir yükseliş trendi var. Bu yükselişler bizim için sürpriz değil. Çünkü bu yıl 3000 Türk Lirası seviyesi üzerinde rakamları beklemeyi devam ediyoruz. Ons altın 2070 dolardan başlatmış olduğu yükselişleri 2141 dolar seviyesine kadar devam ettirdi. Ancak çok hızlı yükselişler olduğu için ben yükselişleri sağlıksız gördüm. Teknik olarak ihlal edilen alanlar var. Tabii ki yıl içinde 2350 dolar seviyesine kadar yükselişler olacak. Ancak bir günlük yükselişin bu kadar hızlı ve agresif olması tamamen fake yükseliştir. Dikkat etmek gerek. Takip edeceğimiz yeni bant aralığı 2050-2150 dolar. 2141 dolar seviyesi görüldü. Tekrar bu fiyattan satış gelmesi çok kuvvetli. Elimde dolarım var, bu fiyattan altın alır mıyım? Cevabı ise hayır, çünkü beklemek gerek. 2100 dolar seviyesi altına sarkınca kademeli olarak alırım. Ama ons fiyatından elimdeki dolarla altın almam. Kar satışlarını beklerim. Gram altın Türk lirası fiyatı dün serbest piyasalarda 2327 Türk lirası seviyesine kadar yükseldi. Ne yapılan? Dikkat edilmeli. Çünkü gram altın fiyatı agresif yükseldiği için düşüşleri de bir o kadar sert olabilir. Bir gün içinde 100 Türk lirası yükselmesi sağlıksız. Ons ve dolardan destek aldı ama sağlıksız. O yüzden kar satışlarına karşı dikkat etmek lazım. Takip edeceğimiz bant aralığı 2170-2270 lira. Yıl içerisinde Haziran'a kadar 2500-2700 lirayı, yılın son çeyreğinde 3000 lira seviyesini takip edeceğiz. 3000-3500 lira aralığı var mı? Evet var. Ancak sonra açıklayacağım. Önce 3000 lira seviyesine odaklandık. Her ay bir önceki ay altın fiyatları bedavaymış denilecek. Gram altın rekor üstüne rekor kırıyor. Piyasaların güvenli limanı altının gramı gün içinde 2300 lirayı geçti. Öyle ki sene başında gram altın 1958 liraydı. Altındaki bu soluksuz yükselişle birlikte önceki gün gram altın 2325 liradan satıldı. Peki herkesin merak ettiği altındaki bu yükseliş daha ne kadar devam edecek? Tam altın sene başında 13.622 liraydı. Bugün 15.570 lira, yeni yıla 3.310 liradan başlayan çeyreğin fiyatı ise 3.838 liraya çıktı. Rekor artış sonrası kapalı çarşı adeta tıklım tıklım oldu. Altın piyasası kapalı çarşıda önceki gün hareketli başladı. Öyle ki gram altındaki 2325 liralık rekorla birlikte insanlar adeta akın akın gelmeye başladı.
Hem döviz hem altın satışı yapan dükkanların önünde altının rekor kırması ile birlikte uzun kuyruklar oluştu. Uzmanlara göre altındaki yükselişin sebebi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bazı bankaların iflas edeceği söylentisi oldu. Altın borcu olanlar düğün yapacaklar ise altın düşer mi diye merak içine girdi. Altın uzmanı Adnan Kapukaya ise 30 senedir kapalı çarşıdayım, ben böyle kalabalık görmedim diyerek altında yükseliş sürecek mi sorusuna yanıt verdi. İşte Kapukaya'nın ATV Haber'e yaptığı o açıklama. Alıcı daha çok geliyor, özellikle altına talep çok yoğun. Tam altın 15.700 lira ile rekor seviyede. Şu 15 güne baktığımız zaman altın yani 2100 lira seviyesinden 2300'e çok sert yükseldi. 30 senedir kapalı çarşıdayım, ben böyle kalabalık görmedim. Altın almak için geliyorlar. Çünkü borcu olan çok var, fiyat devamlı yükseliyor, yani yakalamak çok zor. Altın alacaklar buralar yüksek, hani bu altın 2300, 350 olsa bile gramı 2100-150 seviyesine bir daha gelecektir, oradan almaları tavsiye ediyorum.